Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elime tarot destemi aldım. Sevgili terazi burçlarına özel karıştıracağım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için 1-15 Eylül arasına özel şöyle genel bir duygu durum falı olsun istiyorum. Şöyle kartları açayım, sizler de bir konsantre olun. Sizin de o güzel enerjiniz kartlara geçsin. Ve bakalım bu süreçte tarot bize nasıl bir rehberlik sunacak? Siz sevgili teraziler için 1-15 Eylül arasına özel bize nasıl bir öngörüde bulunacak? Evet, şöyle kendi enerjimle hemen kartlarımı çekiyorum. Bakalım neler söyleyecek bize kartlar. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp attım. Videonun açıklama kısmında ekli olacak arkadaşlar. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz ve kişisel danışmanlık için bilgi edinebilirsiniz diyorum. Şimdi şöyle genel hava bu arada çok güzel. Yani <laughs> genel olarak şu açılım hakikaten beni mutlu etti. Evet, ufak tefek bazı böyle problemler var ama genel anlamda iyi bir enerjisi var bu açılımın diyerek hemen başlamak istiyorum. Şimdi sevgili teraziler bakın. Bu süreçte yani 1-15 Eylül arasında iki kişi arasında kalma durumunuz olabilir. Bu şimdi iki kişi arasında kalma dendiğinde hemen hemen iki adam arasında, iki kadın arasında kalmak gibi düşünülmesin. Evet, bazılarınız için bu da olabilir, bu da mümkün olabilir ama yani varsa mesela çocuklarınız iki çocuk arasında kalma gibi, varsa kardeşleriniz iki kardeş arasında kalmak gibi ya da iki arkadaşınızın arasında kalmak gibi bir durumdan bahsediyorum aslında ben. Ama dediğim gibi bazılarınız için de iki aşk arasında kalmak gibi, iki partner arasında kalmak gibi de elbette ki yorabiliriz bu durumu. Böyle bir süreciniz olacak. Böyle iki kişi arasında kalıp bir hani hangisinden yana olsam gibi kendinizi zorlayacağınız bir durum olabilir. Yukarı tükürsem bıyık, aşağı tükürsem sakal, ben şimdi ne yapacağım gibi kendinizi böyle bir köşeye sıkışmış hissedebilirsiniz. Ama bu süreçten bir kere kolayca, bu durumdan kolayca da sıyrılacaksınız. Yani ya doğru kararı vererek, ya doğru kişinin yanında olarak, ya doğru hamleyi yaparak bu köşeye sıkışmış hissinden çıkacaksınız, <laughs> kaybolacaksınız diyordum. Bu anlamda da çok da uzun da süreceğini düşünmüyorum ama Eylül'e bir böyle ikilemde girme durumunuz var. Şimdi bunun yanı sıra efendim Doğru karar verme, doğruyu bulabilme, doğrudan yana olabilme ile alakalı bazı sınanmalarınız olabilir. Yani yine şununla bağlantılı olarak devam ediyoruz ki bu ikilemle bağlantılı olarak devam ediyoruz ki sizin bu süreçteki sınanmanız haklıdan yana olmayla alakalı olacak. Bakın etrafınızda sizi yoracak olan durumlar olabilir. Sizi ilgilendirmeyen ama aynı zamanda üzen durumlar yaşanabilir. Sizin burada tutumunuz doğrudan yana olmanız. Sizin burada kendinizi aklamanız için doğrudan yana olarak ilahi anlamda kendinizi yüceltmeniz gerekiyor. O yüzden tarafsızca artık nasıl bir şeyin içinde kalacaksanız doğrudan yana olmayı her zaman seçmelisiniz. Çünkü bu sınavı ancak bu şekilde atlatabilirsiniz. Bunu net olarak söylüyor burada bize kartlarımız. Ayrıca tabii ki böyle mahkeme işi olanlar varsa da davalık, davalı vesaire yine güzel gelişmeler de olacağına da yorabiliriz biz bu kartı. Şimdi sevgili teraziler, bakın İlişkilerinizle alakalı, evliyseniz evliliğiniz ya da işte birlikte olduğunuz kişi, hayatınızdaki kişiyle alakalı bir yalnız bırakılmışsınız siz. Yani ya birileri istemiyor ya birileri bu ilişkiye karşı çıkmış ya işte evliyseniz bu evliliği istemeyenler olmuş vesaire. Bu konuda bir yalnız bırakılmışsınız ama bu süreçte yani partnerle bir olarak işte evliyseniz eşinizle ya da sevgiliniz ya da işte hayatınızdaki adam kadın her neyse bir olarak sevginizi o insanlara da göstereceksiniz. Yani artık o sizi yalnız bırakanlar, o sizi desteklemeyenler, o ilişkiyi bir türlü kabul edemeyenler, sizi o ilişkide görmek istemeyenler vesaire, herkes bu durumu artık kabul edecek gibi görünüyor. Ve bu anlamda da insanlara o vermek istediğiniz mesajı da net olarak yine bu süreçte vereceksiniz. Evet, siz benim ilişkime karşı çıktınız, belki istemediniz, belki uygun bulmadınız ama ben vazgeçmedim ve gördüğünüz gibi şu anda çok mutluyum mesajını vereceksiniz. Bu tabii ki aynı zamanda ilişkinizde de bazı şeylerin daha da yolunda gideceğini bize söylüyor. Birbirinize, partnerle daha da kenetleneceğinizi söylüyor efendim. Şimdi yine devam edelim. Bakın burada bize bir hedefiniz olduğu da aynı zamanda söyleniyor. Yani iş hayatınızla alakalı olabilir. Yine böyle Kendinizle alakalı bir hedefiniz olabilir. Bir hedefiniz var, yapmak istediğiniz bir şey var ve bu süreç, yani 1-15 Eylül arasında bu hedefe doğru çok doğru adımlarla, çok düzgün adımlarla ilerleyeceksiniz ve belki de birçoğunuz o hedefinize de yaklaşacak ve ulaşacak gibi duruyor. İnşallah hepiniz için tabii ki geçerli olsun ama genel bir açılım olduğu için elbette ki %100 nokta atışı yapmamız mümkün değil. O yüzden her zaman söylediğim gibi bilenler mutlaka yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenler mümkünse ay burçlarını da takip etsinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu hedefe doğru dediğim gibi birçoğunuz belki de hedeflerinize ulaşacağınız bir süreç olacak aynı zamanda. Şimdi bir de böyle bir küslük yaşanabilir biriyle. Yani aileden biri olabilir, bir iş arkadaşı olabilir, normal bir dostunuz olabilir. Bir ufak bir küslük, bir dargınlık yaşayabilirsiniz ama kesinlikle tatlıya bağlanır. Onu da söyleyelim. Bu arada şöyle bir bilgi de vermek istiyorum ki sevgi bağı meditasyonuna başlıyoruz arkadaşlar. Bunun için gruplar oluşturmaya başladım. Detaylı bilgiyi WhatsApp'tan ve Instagram adresimden öğrenebilirsiniz. WhatsApp numaram ve Instagram adresim zaten videonun altında kayıtlı olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sevgi bağı meditasyon çok önemlidir biliyorsunuz. Bu durumdan hepinizin faydalanmasını isterim. Şimdi dediğim gibi bir küslük yaşanabilir ama çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Çünkü her kimle bu küslüğü yaşayacaksanız, bu tripleşmeyi belki de yaşayacaksanız sizin için önemli biri ve siz de onun için önemli birisiniz. Birbirinizin hayatında yer etmiş insanlarsınız. O yüzden çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Bazı konularda mantığınız değişebilir, biraz daha belki başkalarına göre bencilce gelebilir ama siz biraz daha kendiniz odaklı yaşamayı tercih edeceksiniz. Kendinizi düşüneceksiniz. Attığınız adımlarda önce kendi çıkarlarınızı düşüneceksiniz. Bu yanlış anlaşılmasın tabii ki, yani hepimizin yaptığı bir şey, yapması gereken bir şey. Yani en sevdiklerimizi bile zaman zaman kendimiz için bir adım geride tutmalıyız bence. Yani siz de böyle bir kafaya giriyorsunuz ve bu süreçte daha kendiniz için, kendi eğitiminiz, belki kendi gelişiminiz, kendi değişiminizle alakalı bazı güzel adımlarınız da olacak sevgili teraziler. Ve en önemlisi, bakın vermiş olduğunuz mücadele şimdiye kadar, bu yakın geçmişte vermiş olduğunuz mücadelenin de artık hani Meyvelerini yemeye başlayacaksınız. Özel hayatınızda, iş hayatınızda, aşk hayatınızda, aile yaşantınızda neyse sizin vermiş olduğunuz mücadele neyle alakalıysa artık bu süreçte ufak ufak o mücadelenin, o emeğin meyvelerini de inşallah yemeye başlıyorsunuz sevgili terazi burçları. Genel olarak ben çok beğendim efendim. Dilerim sizlere de bir faydam olabilmiştir. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum. Bu arada hala kanalıma abone olmayanlar varsa elbette ki kanalıma abone olmaya davet ederek bir sonraki videomda sağlıkla, sıhhatle herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.